Deklarasyon, basın bildirisi yayınladık ve kısaca e, onu okumak istiyorum. Ve geldiğiniz için de hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Biz aşağıda isimleri bulunan bisiklet kullanıcıları, bisiklet toplulukları, platformları, sivil toplum kuruluşları olarak trafikte ölümlü bisiklet çarpmalarını sonlandıracak önlemlerin en kısa sürede alınmasını, alınacak önlemler için işbirliği yapmak üzere sesimizi ulusal ve bölgesel karar verici mercilerimize duyurmak istiyoruz. Bisikletli ulaşım bir insan hakkıdır. Asla ölümle sonuçlanmasın. Son dönemlerde oldukça artan bisikletliye çarparak ölümüne sebebiyet verilmesi, başta bisikletlilerin ailesi ve yakın çevresi olmak üzere herkesi derinden üzdüğü görülmektedir. Bunların çoğunluğu motorlu araç sürücülerinin hatalı kullanımı, aşırı hız, dikkatsizlik, son dönemlerde alkollü araç kullanımı ve benzeri ve diğer taraftan altyapı eksikliği ve mevzuatın yeterli olmamasından kaynaklanmaktadır. Artan bisikletli ölümleri ne dur demek için güvenli bisiklet sürüşü önlemlerinin alınması için dikkat çekmek istiyoruz. Bisiklet de bir trafik aracıdır. İnsan gücü ile ilerletildiği için ucuz, sağlıklı ve sürdürülebilir ulaşım tercihi ve hakkıdır. iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu'na göre bisikletliler varsa bisiklet bisikletliler varsa bisiklet yolunu, bisiklet yok, yolu yok ise motorlu araç yolunun bir şeridini kullanırlar ve geçiş önceliğine sahiptirler. Bisikletli ulaşımı tercih edenler çevreye zarar vermezler, sağlığa zararlı egzoz gazı salınımı yapmazlar, başta bağışıklık sistemi olmak üzere sağlıklarına olumlu katkıda bulunurlar. Küçük park yerleriyle yetinir, şehir içi trafik sıkışıklığının çözümüne katkı sağlar, motorlu araçların onda biri maliyetli, maliyetli yollar ile yetinirler. Çevreye ve insan sağlığına zarar veren motorlu araçlara akaryakıta bağımlı erişimi kırmak için şehirlerde yürünebilirlik ve bisikletli ulaşıma destek verilmesi gerekmektedir. Bisiklet sürücüleri olarak güvenli bisikletli ulaşım altyapısı talep ediyoruz. Bisikletli ölümlerinin sonlanması için güvenli bisiklet erişimi acil eylem planı noktasında işbirliğini ve bunun için aşağıdaki önerilerimiz çerçevesinde katkı sunmaya hazır olduğumuzu bildiririz. Şehir merkezlerinde ve yaya bisikletli öncelik yerlerde hız sınırlaması, malzeme farklılaştırılması gibi elemanlar ile trafik dur, dur, durultması yapılmalı. Yatay düşey bisikletli ulaşım bilgilendirme tabelaları görünürlüğü sağlanmalı. Her kentimizde bisikletli ulaşım ağı oluşturmak üzere mümkün olan koridorlara ayrılmış bisiklet altyapısı, yolları ve gerekli otopark odak nokta donatıları ile yapılmalı.
Bisiklet kullanımını teşvik edecek sürdürülebilir ve ekolojik kentsel planlama ve ulaşım planlanması yapılmalı. Yerel yönetim, S T K kamu işbirlikleri ile yerel bisiklet politikaları ve eylem planları hazırlanmalı ve uygulanmalı. Bisiklet yollarının motorlu araç parklarından korunması için tedbir, etkin tedbirler alınmalı. Bisiklet yoluna park eden motorlu araçlar için mobil platformlar üzerinde ihbar ve şikayet mekanizmaları oluşturulmalı. Şehir içlerinde çevre dostu bisikletli ulaşımı teşvik edici kentsel tasarım projeleri geliştirilmeli. İnsan ve çevre sağlığı için en önemli bir taşıt olan bisikletin kullanımı ve yaygın bisikletli sürüşü için dernek ve toplulukları destekleyecek teşvikler öngörülmeli. İlköğretim, ortaöğretim ve üniversitelerde bisikletin kullanımı ve bisikletli sürüş zorunlu ders olarak veya geçiş aşamasında seçmeli ders olarak öngörülmeli. Bisikletlilere çarpmaların ve can kayıplarının yaşanmaması adına insan sağlığını ve çevremizi düşünerek daha güvenli ve bisikletli günlere erişmek dileğimizle kamuoyuna saygıyla duyururuz.
Şimdi arkadaşlar e, bisikletlerimizi umut için havaya kaldıracağız ve bu son olsun diye hep beraber tek birazdan bağıracağız. Bisikletler hazırlansın.